Soğuk ve şehirler arası otobüslerine vazgeçtim çocuk olmaktan Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam Ben seninle bir gün Beysel Karani'de haşlama yeme ihtimalini sevdim İlkokulun silgi kokan tebeşir lekeli yıllarında, Ankara'da karbon monoksit sonbaharlar yaşanırdı o zaman Özlemeye başladı merkezi Ve bu hasret öyle uzun sürdü ki Adam gibi hasretleri özlemeye başladım sonra. Bizim Kemalettin tuğcularımız vardı. Bir de camların buğusuna yazı yazma imkanı. Yumurta kokan arkadaşlarla paylaşılan kahverengi sıralarda solculuk oynamaya başladık. Ben doktor oluyordum, sen hemşire. Geri kalanlar kontrol gelirler. Kırmızı boyalarla umut ikliminde harfler yazılıyordu kütürlü duvarlara ve Türk Dil Kurumu'na inat bir Türkçeyle Abilerimizden öğrendik Ş harfinden orak çekiç figürleri türetmeyi. Ankara'ya usul usul karbon monoksit yağı yordu. Ve kapalı mekanlarda sevişmeye öneriyordu haber bültenleri. Oysa, oysa Ankara'da hiç sevişmedim ben. Disiplin kurulduğunda tartışılan aşkım olmadı benim. Sınıfça gidenen pikniklerde kaçımıza batan platonik dikenleri saymazsak. Ankara'ya usul usul kurşun yağıyordu. Ve belli bir saatten sonra sokağa çıkmamayı öneriyordu haber bültenleri. Oysa, oysa hiç kurşun yaram olmadı benim. Ve hiçbir mahkeme tutanağında geçmedi alın. Çatışmaların ortasında sevimli bir çocuk yüzüydüm sadece. Sana şiirler biriktiriyordum fen bilgisi defterimde ama sen yoktun. Ben, ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum suni teneffüs saatlerinde. Okul servisi seni hep zamansız, amansızca bir lojman grinliğine götürüyordu. Ben senin benimle Tunalı Hilmi Caddesi'ne gelebilme ihtimalini seviyordum. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum. Yaz sıcağı toprağa çekiyor ve tenimin çatlamaya hazır gevrekliğini Sonra otobüs oluyordum Kırık yağırk yolların çare bilmez sürgünü Ne yana baksam da ve deniz sanıyordum bu şovasının yalancı maviliğini. Otobüs oluyordum bir süre. Yanımızdan geçen kara trenlerle yarışıyordum. Yanağım otobüs camının garantisinde otobüs oluyordum bir ülkeden bir iç ülkeye. Çocukluğuma yaklaştıkça büyüyordum. Zap suyunun sesini başıma koyuyordum. Şarkılarımın listesinin korkuyordum. Sonra iniyordum otobüsten. Çarşıdan bizim eve giden ömrümün en uzun, ömrümün en kısa, ömrümün en çocuk, ömrümün en ihtiyar yolunu koşuyorum. Çünkü sonunda annem oluyordum, babam kokuyordum sonunda. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Van'daki bir kahvaltı salonunda ben seninle sadece bilmek zorunda kalanların bildiği bir yol üstü lokantasında Ben seninle ana mistik ve demli bir çay kıvamında bakan doğu beyazıtın herhangi bir toprak damında Ben seninle herhangi bir insan elinin terli coğrafyasında olma ihtimalini sevdim Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim